Zengin bana yönelik sapık kelimesi sarf etti. Kayıtlara geçirin lütfen. Siz de duydunuz. Bakın değerli arkadaşlar, böyle haksızlığı ortaya çıkınca ona buna hakaret eden bir insan. Stenograflar kayda geçirsin. Şimdi arkadaşlar bakın. Uşak Emniyet Müdürlüğü'nde hayasızca bir çıplak arama olmuş. Ben üç yıl boyunca bu davayı takip ediyorum. Sonunda ne oldu biliyor musunuz? O kadınlar beraat etti. Beraat etmese, suçlu olsa bile hiç kimseye çıplak arama hayasızlığı yapılmaz. Biz o zaman bu cemaat meselelerinden açılan bir davada bu konuyu söylemiştik. Özlem Zengin çıktı bana dedi, vay sen FETÖ'cüsün bilmem ne. Ya arkadaş, ben kimsenin kimliğine bakmam. Şu anda Filistin meselesinde de çıplak arama yapılıyor genç insanlara. Kürt meselesinde de çıplak arama yapılıyor. Biz hepsine karşı çıkıyoruz. Tahammül edin. Gerçekler burada söyleniyor. Özlem Zengin demişti ki bir hayalı kadın çıplak aramaya karşı çıkmak için bir yıl beklemez. Kendisine emniyet görevlileri de yanlış bilgi vermiş. Haberi yok. O kadınlar üç ay sonra çıplak aramaya için suç duyurusunda bulunmuştu. Ama o kendisine ne bildirilmişse onu yaptı. Daha sonra o Uşak Emniyet Müdürlüğü benim hakkımda da suç duyurusunda bulundu. Ama biliyorlardı. Benim doğru söylediğimi hepsi biliyordu. Oradaki polisler de. Ne oldu? Hakkımızda hiçbir soruşturma falan açılmadı. Çünkü ben haklıydım arkadaşlar. Çünkü ben haklıydım. Bunun bedelini cezaevine girerek de, vekilliğimi düşürerek de ödedim. Olsun. Çıkarım, gelirim. Burada yine çıplak aramayı söylerim. Tamam mı? Bunu da bilin. İstediğiniz kadar bağırın çağırın. Ben burada millete karşı yapılmış tüm hayasızlıklara karşı çıkarım. Tüm belgeler elimde. Tamam mı? Gidin o genç kadınlara sorun. Susun. Susun. Bakın. Eğer ki azıcık vicdanınız varsa Uşak'a gidin ve o genç kadınlara sorun. Ben hepsinin adını biliyorum ve size o kadar acı örnekler anlatacaklar ki. Benim sesimi bastırmaya çalışma Fahrettin Bey. Boşunadır. Benim sesimi bastırmaya çalışma Özlem Zengin. Senin o büyük lafın var ya, onurlu bir kadın çıplak arama için bir yıl beklemez lafın var ya, o kadar insanları aşağılayan bir laftı ki, o insanlar o kadar zulüm altındaydı ki, baskı altındaydı ki, o kadar utanıyorlardı ki kendilerine yapılandan dolayı yine de gittiler kendileri hakkında bu suç duyurusunu o savcılığa yaptılar. Ama sen burada o kadınları aşağıladın. Kalkmışsın diyorsun ki sen işte altı bin iki yüz seksen dört icabınca beni niye gül? Sen o kadınları aşağıladın ya. Hiçbir yüzün kızarmıyor. O kadınları kaç defa al.